Merhaba, standımıza hoş geldiniz. Celal Bayer, Hipokrat Changers'la Ar-Ge ve Nanoteknolojileri Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Bu fuara, hatta biz şöyle söyleyeyim, ilk defa biz böyle bir fuara katılıyoruz. Bildiğim kadarıyla bu fuarda bu sene ilk defa yapılan bir fuar. Biz ilk defa bir fuara katılmamıza rağmen çok ilgi gördük. Evet, katılımcı sayısı belki çok fazla değildi ama gerekli, ilgili ve bizim ürünlerimizle ilgilenen insanların geldiğini gördük burada. Bu da bizim çok hoşumuza gitti. Ürünümüzün yeni olması hasebiyle de ürünlerimiz ilgi gördü. Biz fuardan memnun kaldık şu anda. Beklentimizi karşıladı diyebilirim. Evet, karşıladı diyebilirim. Herhangi bir satış yaptınız mı diye sorarsanız güzel bağlantılarımız oldu. Satışı da inşallah fuardan sonra gerçekleştireceğiz.